Merhaba arkadaşlar. Şimdi eylemsizliğin kalan sorularıyla bu asansör soruları. Ee, ondan sonra da bir iki tane de böyle çözmediğim, beğendiğim bir soru tipi vardı. Son kısmı burayı da bir halledelim. Ee, genelde öğrencinin canının sıkıldığı nokta, şimdi gerçekten size hep yorum gelecek ama bazı böyle e, kitaplarda ne yapıyorlar? İşte sürtünme yok ama bu kütle kaymadan durabiliyor. Yani eylemsizlik sorularını nasıl algılaması gerektiğini öğrenci tam idrak edemiyor haklı olarak. Ee, biz size ne demiştik şimdi? Eğer ki bir açı varsa ve sürtünme yok. İlk önce bir şunu düşünelim. Bunu bir eğik düzlem olarak görüyorum ve diyorum ki ya kesinlikle beni aşağıya M G'min sin bileşeni çekmekteydi. Ve ben bu durumda sürtünme de yokken aşağı doğru ilerlemeliydim. Ne oluyor da ben hiç kaymıyorum? Bunu sorgulayabilmemiz lazım. Hani sizlere bir koordinat sistemi çizmiştik ya. Şimdi bir daha çizeceğim. Aynı şeyi bulmak için çiziyorum. Korkmaya gerek yok. Şimdi ne demiştik? Aslında Newton'un e, ikinci hareket yasası dinamik bize şunu söylüyordu. Siz F net nereye? İvme oraya. İvmeyi gördün. İvme sağa doğru olmak durumunda. Bu arabayı itekliyormuşum ben. E, ivme sağa doğruysa arkadaşlar ne demiştik eylemsizlik içinde? Sanki ivmeli harekete tepkiymiş gibi düşünebilirsiniz demiştik. Ve göstermeyecektik aslında. Sadece burada daha net görmeniz için yapıyorum. Eylemsizlik cismin kütle merkezinden ivmeye ters yönde etki ettiğini söyledik. Şimdi eylemsizliği böyle tanımladık. Normalde de sizlere M G'yi şöyle yazmıştık. Uzun uzun yapmayacağım. Alfa doksan eksi alfa doksan eksi alfa, burası doksan, o zaman burası alfa oldu. E şimdi şu mavi ile beyazın arasında da doksanı görmem lazım. E burası alfa ise o zaman burası doksan eksi alfa. Geri geliyorum, o zaman burası alfa oluyor. Yani açıyı taşıdım. Yaptığım başka hiçbir cacık yok. Şimdi eylemsizlik böyle dedik. Burası alfa. O zaman benim komşum mu oluyordu değil mi? Kosinüsüm oluyordu temas ettiğim kişi. F eylemsizliğin kosinüsü dedim. Ben böyle kalemin var ya. Şimdi eğer ki kaymıyorsa, şimdi tabii ki de düşeyde de var. M G'nin kosinüsüyle eylemsizliğin sinüsü de var. Ama şu an sürtünme olmadığı için hiç umurumda değil. O zaman şimdi kapattınız. Aşağı doğru M G'sin sizi aşağı çekmek isterken eylemsizliğinizin de kosinüsü yukarı çekmeye çalışıyormuş. Ve siz kaymadan durabiliyormuşsunuz. Demek ki hocam bu kuvvetler birbirlerine eşit olmak zorunda. Yaz abi, M G'nin sinüsü eylemsizliğin kosinüsüne eşitti. Eylemsizliği nasıl yazıyorduk? M çarpı A çarpı kos diye yazıyorduk. M'lerin yine hiçbir halta yaramadığını gördün. İvmeyi yalnız bırak. Her iki tarafı kosinüse böl. Yine ivmen ne geldi? G tan alfa. Ezber yapıyor muyum? Hayır. Ama açı gördüm mü, eylemsizliği de gördüm mü G tan alfayı yapıştırabiliyorum. Şimdi biz sizlerle ivmeyi bulduk. Yani yer çekimi ivmesine ve bu arabanın açısının tanjantına bağlıymış. Adam benden bunu istemiyor. Adam istiyor ki bu F ne olabilir? F'in kaç Newton büyüklüğünde olduğunu veya işte diyor ki G ve açıya bağlı olarak tanımla diyor. Şimdi bu F kimi itekliyor? Buraya M demişiz ama bunu yazmamışız. Şimdi bu arabanın da kütlesini sallayalım, iki M olsun.
Bu F toplam hem arabayı hem de bu üzerindeki kütleyi iteklediği için hocam normalde F eşittir M A yazacağız. Hangi M? Şimdi tüm sisteme baktığıma göre tüm sistemin M'i üç M diye yazdım. İstersen üç M çarpı A de ama eğer ki soru sana ivme ve yerçekim ivmesi ve açıya göre tanımla derse A'yı sen nasıl bulmuştun? G tan alfa diye bulmuştun ve soru bitti. Yani aslında yine bir diğer gösterimi olmuş oldu. Hepsi bu kadar. E hocam o zaman ben hep kuvveti görünce A eşittir G tan alfa yapıştırayım mı? Böyle bir dünya söz konusu değil. Çünkü bakın burada şu an açı yok. Yine sürtünme yokmuş ve kütleler kaymıyor diyor. Siz beni F'le iteklediğinize göre bu tarafa doğru bir ivme aslında oluşturdunuz. Buraya doğru ivme ne demekti? Ben her bir kütle bu ivmeye tepki gösteriyordu değil mi kütle merkezinden? Şimdi şundan da var M A, bundan da var M A. Fakat burada bir sürtünme yokken ben neden buradaki dik kuvveti yazıp da kafamı karıştırayım ki? Hiç gerek yok. Hemen dedim ki hocam burası M G. Bu adamdan da şu tarafa doğru M A kuvveti etki ediyor dedik. E, o zaman bunlar kaymıyorsa o zaman şunu dediniz mi hocam? Demek ki buradan çeken kuvvetle buradan çeken eşit olacak. Yani M G eşittir M A. Gördüğünüz üzere ortada açı yok. İvmeniz ne geldi? G. Tabii ki de burada ivmenin G gelmesinin en büyük nedenlerinden biri kütlelerin eşit olması. Buraya iki M deseydik şayet iki M G olacaktı. O zaman ivmenizi ne bulacaktınız? iki G gibi bulacaktınız. Oralara dikkat edin. Yani yapmaya çalıştığım şey mantığını oturtturabilmek. Ağırlığı belirttim. Buradakini belirtmedim çünkü sürtünme yok. Düşey düzlemle işim yok. Buraya geldim. O zaman dedim burada da M A olacak ama oturup da burada yine sürtünme olmadığı için yazmama gerek yok dedim. İvmenin G olması şartını buldum. Kütlelerin kaymaması için. Bu F kimleri itekliyor arkadaşlar? Toplam arabayı ve bu iki kütleyi. Yani hocam toplam beş tane kütleyi itekliyorsunuz. İvmeniz A'ydı ama A diye değil de yer çekimi ivmesi olarak yani onunla alakalı tanımla diyebilir. Dolayısıyla beş M G kadar kuvvetim vardır deyip soruyu bitirdik. Peki asansör soruları ne demek? Şimdi arkadaşlar hani kütle ve ağırlık arasındaki farkı sizlerle konuşmuştuk ya. İşte ağırlık yer çekimi ivmesine göre değişiyor. Dolayısıyla da siz Ay'a gittiğinizde ağırlığınız değişiyor ama kütleniz aynı falan. Bu sadece Ay'la alakalı bir durum değil. Aslında dünyada da belli yerlerde biz çok net bir şekilde ağırlığımızın değiştiğini gözlemleyebiliyoruz. Mesela eğer ki bir Luna Park'ta gondola bindiyseniz, böyle gondol hareket halindeyken, yani bakın ivmeli hareket ederken ne oluyor? Kimi zaman böyle karnınızda kelebekler uçuşuyormuş gibi, kimi zaman da kendinizi yere daha çok basmış gibi hissediyorsunuz. İşte neden? Çünkü orada aslında size uygulanan çekim kuvveti değişiyor. Veya gelin neyi düşünelim? Mesela böyle hızlı bir şekilde alt geçide girdiyseniz oraya girerkenki hissiyatınız ve çıkarkenki hissiyatınızı bir hayal etmeye çalışın. Nitekim en önemli gözlemleyebildiğimiz yerlerden biri de asansör.
Neden? Çünkü eğer ki asansör yavaşlarken veya hızlanırken ivmeli hareket ettiğinden dolayı ne oluyor? Benim hissettiğim ivme değişiyor. Dolayısıyla da sanki ben dünyada değilmişim de başka bir gezegendeymişim gibi bana bir çekim kuvveti uygulanıyor. Bundan ötürü de ya kimi zaman hafif gibi, kimi zaman da çok daha ağır gibi hissediyorum. Yine neyden kaynaklı? Eylemsizlikten. Eylemsizliği sanki ivmeli sisteme tepkimmiş gibi hayal ediyorum. Hemen bir bakalım. Eğer ki asansörüm sabit hızla gitmekteyse veya duruyorsa, bunlar ne demekti gençler? İvmenin sıfır olduğu durumlar demek değil mi? Hızım değişmiyor. Hocam o zaman siz buraya bir astınız ipe bağlı. İp T'ydi. Aşağı doğru da bu adamın M G'si vardı. T eşittir M G'yi yazın geçin. Şimdi ilk önce uzun uzun bahsedeceğim. Sonra ne kadar basit olduğunu anlatacağım size. Size sorularda böyle tanımlamayabilirler. Derler ki yukarı yönde, yani yukarı yönde deyince hızımı hemen yukarı doğru çizdim. Hızlanıyor dediyse hızımla ivmem aynı yönde olmak zorunda deyip yukarı yönde hızlanan bir asansörde nasıl hissediyorum bunu konuşmak istiyorum. Şimdi normalde ipteki gerilmem var T, aşağı doğru M G'm var ve ne demiştik? Aslında böyle olmamasına rağmen ve gösterilmemesine rağmen bu ivmeye bir tepki olarak eylemsizlik. Yani hemen ters yönde, mesela bakın arabayı böyle iteklemiştiniz, eylemsizliğiniz böyle olmuştu. M A dediniz. Bu durumda ipteki gerilme kuvveti ne oldu? M G artı M A oldu. Yani demek ki hocam yukarı yönde hızlanan bir asansörde ben kendimi var olan ağırlığımdan daha fazla hissediyormuşum cepte. Yukarı yönde, bakın ivmeniz ters. Hemen hızımın yönüne baktım yukarı. Yukarı yönde yavaşlayan bir asansörde ne yapacağım? Hemen geldim T'yi yazdım. Aşağı doğru M G'm baki. İvmeye tepki olarak yukarı doğru M A. E o zaman dedim ki T yukarı doğru, M A yukarı doğru, M G aşağı doğru. O zaman T'yi yazarken de ne derim gençler? M G eksi M A derim. Yani kendimi daha hafifmiş gibi gözlemledim. Şuna bakalım, aşağı yönde hızlanıyorum. Ne dedik? M G'miz vardı. İvmeye ters bir tepkim vardı. O zaman yine burada T'yi yazarken aynı bir üstteki asansör gibi M G eksi M A oldu. Şimdi çok daha basit bir mantığını anlatacağım. Şuna bakın, aşağı yönde yavaşlıyor. Neden? Ters yönlüler. Aşağı doğru M G var. İvmeyi ters çevirdin. Ne oldu? M A oldu. Yukarı T. T eşittir M G artı M A oldu. Şimdi aslına baktığınızda ne demiştik? Asansörün yer değiştirmesi veya asansörün hızı değiştiği için biz öyleymiş gibi hissediyorduk. Şimdi burada ben ne anlamalıyım? Şimdi yazdık, evet, eylemsizliğe bakın, aslında bana soruda verilen ivmeye ters yönde hep bir şeyler ekledim. Doğru mu? Ters yönde aldım. Şimdi dolayısıyla hani dedik ya ağırlık yer çekimine göre değişiyor. Sanki bu asansörde de farklı bir gezegene gitmiş gibi düşüneceksiniz. Hangi asansörde hocam? Tabii ki de ivmeli hareket eden bir asansörde. Nasıl diyelim? Şimdi bakın şuraya küçükçe şundan çiziyorum. Diyorum ki dünyadaki ivmem G'ydi normalde değil mi? Onunla beni çekiyordu aşağıya. İvmemi gördüm, onu ters çevirip ekledim.
Yani o zaman diyorum yukarı yönde hızlanan bir asansörde hocam G artı A kadar bir yer çekimi ivmesi uygulanıyormuş gibi. Yani dünya normalde beni onla çekerken şimdi artık on beşle çekiyordu. Atıyorum o zaman ben, e, onla çektiğinde kırk Newtonken şimdi ne olacak? on beşle çektiği için altmış Newton gibi hissedeceğim. Kendimi daha ağırmış gibi gördüm. Şuna bakalım. Şimdi buradaki gezegeni konuşalım sizlerle. Normalde dünyadaki yer çekimi ivmem G'ydi. İvmeyi ters çevirdim. Dikkat et, G eksi A oldu. Yani dünyadan daha hafif hissetmem bekleniyordu. Hissettim. Şuna gel. Yine bir gezegen çiz. G vardı. İvmeyi ters çevir. Gördüğünüz üzere aşağı yönde hızlanan bir asansörde de G eksi A'dan dolayı kendimi hafif gibi gördüm. Şuraya gel. G dünyadaki ivme, A'yı ters çevir. Hocam aşağı yönde yavaşlayan bir asansörde de kendimi daha ağır hissettim deyip soruyu bitirebilirsiniz. Yani ağırlık neymiş? Yer çekimi ivmesine bağlıymış. Ağırlık hatta ve hatta ivmeme bağlıymış. Dolayısıyla ben ivmeli hareket ederken kimi zaman yer beni ağırlığım kadar görmüyormuş. Bunu anladık. Peki bunun sayısal soruları nasıl gelecek? Ve ısrarla söylüyorum, size şunları vermek zorunda değil. Sana sözel olarak yukarı yönde hızlanıyor dediğinde V ve A'yı aynı yönlü, yukarı yönde yavaşlıyor dediğinde V ve A'yı ters yönlü çizmek e, durumundasın. Bunu biliyor olman lazım. Nereden? Hareketten. Şimdi peki gelin sayısal sorularını yapalım. Şimdi arkadaşlar şunu hiç görmeseniz şöyle bir sistem verdiğimdeki ip gerilmemi nasıl buluyordum? Hocam bu on basıyor, bu otuz basıyor. Neden? M G'den dolayı diyordunuz. Şimdi artık ben yeni bir gezegendeyim gibi düşünün. Bu gezegenin içindeki ivmeyi bulalım. Dünyadaki ivmem aşağıya doğru ondu. Bunu da ters çevirip soruda bana verilen ivmeyi ters çevirip eklediniz, on dört oldu. Yani artık buradaki G'niz on dört. Yani belki de atıyorum Jüpiter'e gittiniz. Daha büyük kütleli bir gezegene gittiniz. Daha fazla çekiyor sizi. O zaman bu adam artık ne olacak arkadaşlar? M G'den dolayı, yer çekimi ivmesi değiştiğinden dolayı M'i bir, bu andaki ivmesi on dört. Dolayısıyla hocam M çarpı G'den bu adam on dört Newton'muş gibi hissetti. Şuna bakalım, üç çarpı on dörtten ne geldi? Bu da kırk iki Newton'muş gibi hissetti. Şimdi biz şu an asansörün içinde, bu ivmeli asansörün içindeki bu adamların ağırlıklarını hesapladık sizlerle. Bunları bulduktan sonra ne yapacaktık sizlerle? Sisteme dönebilirsiniz. Hocam bu adam yendi. Neden kırk iki ile çekiyor, bu on dört ile? kırk ikiden on dördü çıkarttım, ne geldi arkadaşlar? yirmi sekiz Newton. Toplam kütlem ne? dört. İvmem ne geldi bu durumda? yedi geldi. Demek ki hocam bunlar artık yedilik yedilik ivmeyle hızlanıyorlarmış dediniz. yediyi buldunuz. İp gerilmesini istiyorum. Şuradan gidelim. Bu yukarı çıkacak değil mi? O zaman T eksi on dört. Oradaki kütlem birdi, ivmem yedi idi. T'yi buldum hocam, yirmi bir Newton. Şuradan gelin. kırk iki eksi T diyeceksiniz. Zıt yönlü. Çünkü bu sefer kırk iki baskın geldi. Oradaki kütleniz üç, yedi.
kırk ikiden neyi çıkartırsanız yirmi bir eder? yirmi bir Newton'u. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde bulduk. Neymiş? İvmeli sistemlerde artık direkt çat diye M G yazmıyormuşuz. Yani yer çekimi ivmemiz hissettiğimizden daha farklı oluyormuş. Bunu anladık. Şuna bakalım. İvmeyi verdi. Aşağı yön yukarı yön gibi bir şey söylemedi. Ben direkt ivmeye tepki olarak bahsediyorum. Ama size şunu diyebilirdim. Aşağı yönde hızlanıyor diyebilirdim. Veya bu yukarı yönde yavaşlayan da bir şey olabilir. Çünkü dikkat ederseniz yukarı yönde yavaşlayanla aşağı yönde hızlanana bakın aynı değerler. Yukarı yönde hızlananla aşağı yönde yavaşlayana bakın aynı değerler. Dolayısıyla ivmeyi verdim mi kafam rahat. Hemen bu asansörün, yani bu gezegenin içindeki ivmeyi hayal ediyorum. Diyorum ki normalde dünyadaki ivmem ondu. Bu ivmeyi ters çevirdim iki. Sanki bu gezegende şu an sekizlik bir ivme var. Daha hafif, e, hissediyorum. Daha küçük kütleli bir gezegene gittik. Mesela sallıyorum, ne yapalım? Ay'a gitmiş olalım. Şimdi ne olmuş? Burası beş, burası üç bu arada. Normalde bu beş kilogram dünyada, e, durgun haldeyken veya sabit, e, hıza sahipken M G diye görüyordu. elli Newton olarak görüyordu. Ama şimdi artık ivmesi sekiz. Dolayısıyla bu adam hocam beş çarpı sekizden kırk Newton'muş gibi hissetti. Daha hafif hissedecek demiştik sizlerle. Dolayısıyla kırk Newton bu. Burada da sürtünme yok. Bu kırk Newton'la çekiyor. Arkasında kimi çekiyor kırk Newton'la? beş artı üçten sekiz kilogramı çekiyor. O zaman hocam bu sistemin ivmesi beştir. Yani asansörün içinde bunlar da beşlik beşlik ivmeyle hızlı kazanmışlar. Bunu bulduğunuz T'yi istiyor. Bu T arkasında kimi çekiyor? üç kilogramı. İvmesi beşti gençler. Dolayısıyla on beş Newton'dur dediniz. Veya buraya gelin kırk eksi T. beş çarpı beşten yirmi beş. kırktan neyi çıkartırsam yirmi beş eder. on beş Newton hocam deyip soruyu bitirdiniz. <coughs> Bahsettiğim gibi eylemsizlik aslında bizim kendi ağırlığımızı var olduğundan daha farklı hissetmemiz gibi düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü ivmeli bir sistemde hareket halindesiniz. Eylemsizliğin de soru tiplerini hallettik sizlerle. Buradan sonra gelecek her soruyu yorumlayabilecek aslında altyapıyı oluşturdunuz. Birazcık daha güzel tekrarlarla ve bunları kendilerin, kendiniz analiz ederek bence çok rahat halledebilirsiniz. Normal Newton'la alakalı da şurada iki tane soru tipim var sizlere bahsetmediğim. Bunlar da çıkabilir. Bunlar da güzel sorular. Bir bakalım. Yatay düzende durmakta olan, e, bir tane kutu olsun. İvme Fnet grafiğini vermişler. iki kilogram diye tanımlamışlar. Cismin ivmesini bana söyle, bir de sürtünme katsayısı. Şimdi ilk önce bana bunu sormasa bile bu grafikten ben ne anlamalıyım? Hiç böyle bir grafik görmedik ki değil mi? Ne alanını ne eğimini bilmiyoruz. Bakın gençler şimdi mantıklı düşünelim. sıfır Newton uygulamışım, ivme yok. bir uygulamışım yok. iki, üç, dörtten sonra bu adam ivmelenmeye başlamış. Şimdi ben duran biriyim.
E, kütlem iki kilogram. Siz bana on iki Newton kuvvet uygulamışsınız. Fakat dört Newton'a kadar hareket etmemişim. Demek ki hocam bu durumda dört Newton sizin sürtünme kuvvetinizmiş. Siz bu dört Newton'u geçtiğinizde on iki Newton uyguladığınızda artık soruyu çok rahat çözebilirsiniz. Çünkü dört Newton'a kadar hareket edememişim gördüğünüz üzere. O zaman F netim benim şu aralık mıdır gençler? on iki eksi dörtten sekiz Newton'luk F netim var. Kütlem iki kilogram. İvmemi buldunuz dört. Şimdi ivmeyi bulduk eyvallah. Demek ki burası F net bölü ivme. Yani demek ki buranın bakın kotanjantı diyorlar. Yani bununla uğraşmak zorunda değilsiniz. Veya tanjantı bir bölü m'dir diyorlar. Ben hiç ona girmiyorum. Elimde var olan bilgiler ne? Ben neyi neye bölüyorum, neyi neyle çarpıyorum buna bakıyorum. Dolayısıyla sekiz Newton, iki kilogramı da buldum. İvmenin dört olduğunu tanımladım. Benden K'yı istiyor. Nasıl yapabilirim K'yı? K dediğimiz şey sürtünme katsayısı. Hocam F sürtünmeyi dört Newton olarak grafik size vermiş. Bu da K çarpı N demek değil miydi? O zaman K'yı bilmiyorsunuz. Fakat bu adamın yere ne kadar bastığını biliyorsunuz. yirmi Newton. O zaman K dediğiniz zımbırtı bir bölü beş gelir ve soru biter. Bu kadardı. Bir diğeri de normalde biz hep aşağı doğru hareket edenleri gözlemledik ama yukarı doğru hareket edeni, e, işlemedik. Bu bir ara Türkiye genel bir sınavda çıkmıştı. Çok da hoş bir soruydu bence. Çünkü normalde ne yapıyorduk? Burası yirmi Newton basıyor, bu elli basıyor. Şimdi şurası şu an bunlar zemindeler. Bu sefer yukarı çekiyorum. Normalde ne diyordunuz? Hocam bu adam işte elli baskın geldi, otuzda bu yendi falan gibi. İvmeyi buluyordunuz. Şimdi tam tersinden yukarıdan doğru çekiyorum. O zaman ne diyeceksiniz? Ne demiştik? İp gerilmeleri bu iplerin toplamı demiştik sizlerle. Dolayısıyla hocam bu altmış Newton ya. Ne olacak biliyor musunuz? Bunlar otuz otuz bölüşecek bu ipe. otuz buradan, otuz da buradan. Ne zaman yazacağı hiç belli olmuyor. Şimdi bu iplerdeki gerilmeleri otuz bulduktan sonra gençler. Hocam şimdi bu tarafa doğru ip bağlı olduğu yerden dışarı doğru çizilecekti. Hatırlayın. Hocam bu otuzla çekiyor. Burası yirmi. Demek ki x için konuşmam gerekirse, x için konuşmam gerekirse yukarı doğru on Newton'unuz var. Kütleniz iki, ivmeniz beş geldi. X'in ivmesini bulduk. Y'ye bakalım. Gençler ben yere elli basıyorum. Siz beni otuzla yukarı kaldırmaya çalışıyorsunuz. Hareket edebilir miyim? Yok. Hocam o zaman Y'de bir hareket olmadığı için ivmesi sıfır. Çünkü onu havaya kaldıracak bir kuvvete sahip değilsiniz. Dolayısıyla nasıl bir düzlem hayal etmem lazım? Siz beni çekerken bu havaya kalkıyor ama bu yerde ip kopana kadar veya işte ip buraya sarılana kadar bu adamın ivmesi beş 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 şekilde artacak deyip tüm soru tipleriyle sizlere güzel bir veda edelim. Newton bitti arkadaşlar. Bundan sonra sizlerle ne yapacağız?
Bundan sonra sizlerle şunları yapmayı hedefliyorum. Şimdi biz Newton'un aslında hareketi anladık, hareketi gözlemledik. Üzerine de Newton'la alakalı soruları çözdük. Newton'un kuvveti nasıl yorumladığını, kütle ve ivme yani hızımın değişmesi yani hareketimin değişmesi için gerekli olan kuvvetlerin analizlerini yaptık. Sürtünmeli yüzeyleri işledik. İpli sistemler, eğik düzlemler, bunların çok fazla türetilebilen soruları var. Neden? Çünkü kuvvet ve hareket birbirine çok entegre. Dolayısıyla sana bir eğik düzlem verip de bir hız zaman grafiği çizdirebilirler gibi. Ve sizlerle harekette bir de dönme hareketini konuşmuştuk. Kaldı ki Newton da zaten dönmeyle birleştirip kütle çekim yasalarını ortaya koymuştu. Ama bundan önce şimdi biz daha henüz sizlerle bir boyutta hareketi işliyoruz. Yani ya yatay ya da böyle bir asansörde düşey düzlemi gördük şimdilik. Daha çok derinine girmedik. O yüzden bundan sonra sizlere atışları anlatmayı hedefliyorum. Yani biz bir düzlemdeki hareketi bir inceleyelim, tamam mı? Düşerken nasıl, yatayda giderken nasıl? Burada ne gibi jargonları öğrenmemiz gerekiyor? Mesela işte e, atışlarda tek boyuttaki durumu. Ondan sonra bir de itme momentum var, çizgisel momentum. Bir bunları gözlemleyelim. Bir tork dengeyle eylemsizliği bir birleştirelim istiyorum. Bundan sonra da dönmeyi konuşup dönmedeki torku işleyeceğiz. İşte dönmedeki momentumu işleyeceğiz sizlerle. Sonra da enerjiyi anlatıp hepsini entegre, hepsinin birleşmiş olduğu böyle soruları hem de konuları tekrar etmiş olacağız. Dolayısıyla burada size çözmediğim birkaç soru tipi var. Özellikle basit makineler diye söylemiştim önceki derste. Dediğim gibi biz bir e, bu bir boyuttaki durumları bir analiz edelim. Sonra dönmeyi işleyelim. Sonra enerjiyi işleyip buradaki konuştuğumuz tüm kavramlarla birleştirelim enerjiyi. Hem de güzel bir tekrar olur. Hem de kuvvet hareketi şöyle bir lanet olsun bitti diyebilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki soruların yorumlamaları e, ellerinizden öper. E, zaten videoların açıklamasına yazıyorum hangi sayfalardaki sorulara bakabilirsiniz. Özellikle on birinci sınıfta gerçekten çok fazla soru tipi var. Bence e, ön yargılarını biraz kırabildiysek eğer çok rahat şimdi analizini yapabilirsiniz. Ama aklınıza takılan ayrıntılar veya ben yani burada anlatırken e, hani şimdi bir siz beni uyaramıyorsunuz falan ya. Belki de benim yanlış kurduğum bir iki ayrıntı, lütfen bunları bana yazmaktan çekinmeyin. E, ki onlarla alakalı da gerekli düzeltmeleri yapalım. Sizin eksik olduğunuz özellikle soru tipleri üzerinde de genel bir soru tekrarı yapalım, soru çözümü yapalım. E, atışlar dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.